Adamların paletlisinin birinin altına mayın yerleştirdim. Kalkmasını bekliyorum, patlayacak. Patladı.
Helal.
Helalsin.
Eyvallah.
Enemy BTR on 100. Enemy BTR on 100. Enemy BTR on 100.
Really is dead?
Enemy BTR. Enemy BTR. Enemy BTR.
Heli is down.
لو كنت بكتب شات حتى ادسحه.
Tamam mı? Ben şu an hub işini hallediyorum. 5 ile 6. 5 savunmada oynasın, 6 saldırıda oynasın. Ama oynayın.
Çünkü atıyor.
Ya şu savunmayı çekin de saldırın. Çünkü saldırıyı düşüremediler.
Nereden vuruyor hoca bu ya?
Hub'ı tespit ettiler, oraya vuruyorlar.
Bravo da.
La bir tane la.
Southwest 233. Öldü. Biri öldü.
Kendine başka takımla beraber oynamadığın için atıyorum kardeşim. Seni başka zaman oynarız. Nasıl da biliyorum.
السكوادات يرجعوا على الموقع ورا مشان الله.
Friendly بدمروا هلي والله حرام.